Sayın Cihan Pektaş, Dedem Akif'in Çanakkale şehitlerine ithaf ettiği şiirden son bölümden perdeler seslendirecek.
Gecenin saat iki buçuğunda demokrasi nöbeti tutan bu büyük milletin gücünü, ferasetini, çelikleşmiş iradesini dünyaya haykıran kardeşlerimi selamlıyorum. Bu vatanı bize bin yıldır toprak yapan, vatan yapan ve bu uğurda başta on beş Temmuz şehitleri olmak üzere bütün şehitlerimize Mehmet Akif'in dizeleriyle sesleniyorum. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. Çiğnetmedi namusunu işte çiğnetmeyecek. Şüheda, gövdesi bir baksana dağlar, taşlar. O rükü olmazsa yeryüzünde eğilmez başlar. Vurulmuş, tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedr'in aslanları ancak bu kadar şanlı idi. Sana dar gelmeyen makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümerç ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, ruhumun vahyini duysam da geçirsem taşına. Sonra gök kubbeyi alsam da rida namı ile, kanayan lahdine çeksem bütün ecramı ile, mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına, türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecr ile avizeni lebriz etsem, tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki kırarak son ehli salibin savletini, şarkın en sevgili sultanı Selahaddin'i, Kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın heyhat. Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağ kuşunu açmış, bekliyor peygamber. Değerli kardeşlerim, nöbete devam diyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum.